Allah Aleyhisselatü Vesselam Huneyn savaşından sonra Taif'i kuşatıyor. Ondan sonra Taif kuşatması da bitiyor. Sonra orada Cirane diye bir mevki var. Bir bölge var. Mekke'ye yakın. Şimdi hacıların gidip gidip de oradan ihrama girip umre yaptığı yer. Aslında doğru değil. O ayrı bir mevzu. Cirane mevkisinde bulunurken bir bedevi geliyor. Yalnız hadisi rivayet eden Safvan İbni Yala babasıyla ilgili anlatıyor. Yala diyor, babam diyor yani babasını kastediyor. Yala Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a vahyin gelişini çok arzularmış. Acaba vahiy nasıl geliyor? Nasıl oluyor? Nasıl gelişi nasıl? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a vahyin gelişi, inişi nasıl acaba diye merak edermiş. Görmek istiyor ya. Subhanallah. Orada işte o Cirane mevkisindeyken Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir bedevi Arap kimse geliyor. Soru soruyor. İhrama girmiş. Oradan işte umre yapacak. Diyor ki bedenine koku sürmüş bir insan hakkında ne dersin diyor. Soru soruyor. Yani ihramlı iken bedenine ve elbisesine bu safran türü bir koku yani bildiğimiz koku türünden bir şey. Yani insanı böyle kokladığı zaman bir şekilde kokusu gelen, hissedilen bir şey. Bir koku sürmüş o zamanın kokularına. Bu koku hakkında ne dersin deyince aradan zaman geçiyor. Soru soruyor ama cevap vermiyor Aleyhisselatü Vesselam. O arada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 5-6 kişiyle birlikte bir tane böyle bir bezin, battaniye gibi bezin altına girmişler. Orada gölgeleniyorlar. O haldeyken vahiy geliyor. Ömer radıyallahu anh vahyin gelişini fark edince bu Yala'nın da isteğini var ya, vahyin gelişini görsem, nasıl olduğuna bir vakıf olsam diye yanıyor adeta. Yala'ya diyor ki gel gel, çağırıyor. Gel diyor. O da başını o bezin altına sokuyor, gölgelendikleri başına, bezin altına. Vahyin gelişine şahit oluyor subhanallah. Aleyhisselatü vesselam yüzü kızardı diyor, böyle bir hırıltı çıkartmaya başladı diyor. Ağırlaşıyor yani subhanallah. İlahi emri geliyor. Allah'ın emri geliyor ya. Bir hırıltı hali alıyor ve bir kızarma, yüzünde bir kızarıklık meydana geliyor.
Bu haldeyken ona şahit oluyor Aleyhisselatü Vesselam. Aleyhisselatü Vesselam'a şahit olunca adam tabi göreceğini görüyor. Aleyhisselatü Vesselam diyor ki o soru soran adam nerededir? Bana çağırın diyor. Çağırıyorlar. Ona diyor ki sen diyor üzerine sürdüğün kokuyu üç defa, üç defa yıka. O elbiseyi de çıkart diyor. Yani koku sürdüğün elbiseyi. Haccında ne yapıyorsan umrende de aynı şeyleri yap. Yani sakınman gereken, ihramlıyken yapman gereken şeylerin aynısını yap. Şimdi size soruyorum. Bu Yala radıyallahu anh sahabe bu hale vakıf oldu. Vahyin gelişine. Aleyhisselatü Vesselam da bu vahyi onlara aktardı. Oradaki insanlara aktardı. O da bize kadar geldi. Bu vahyin geliş türlerinden bir şey. Peki bu Kur'an'da var mı bu anlatılan şey? Var mı arkadaşlar? He? Yok. Öyleyse bak vahyin gelişi diyor. Sünnet ne olmuş oluyor? He? Sünnet ne oldu burada? Vahiy oldu, vahiy. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sünnetindeymiş. Vahiy, vahiy gayrı metlu. Kur'an-ı Kerim'de var mı bu? Yok. Bulamazsınız. Bu hadis olarak geliyor işte. İşte vahyin ispatı olan o kadar çok şey var ki bunun gibi. Subhanallah. Yani bunları üzerinde iyice duracağız. Tekrar tekrar söyleyeceğim. Söylememiz gerekiyor. Çünkü dışarıdakiler durmuyor. Denk durmuyorlar. Kayseri'nin tabiriyle alınlarından kaşınıyorlar. O hadis inkarcıları durmuyor. Bak onunla ilgili bir misal daha vereyim. Aleyhisselatü Vesselam'a adam bir tanesi geliyor. Diyor ki ben hiç geri çekilmeden, öne atılarak cihatta, Allah yolunda, savaşta öldürülürsem şehit olur muyum diyor. Aleyhisselatü Vesselam evet olursun diyor. Adam gidiyor. Aradan bir müddet zaman geçince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu soru soran adam neredeydi? Bana bir çağırın diyor. Çağırıyorlar. Sen ne demiştin? Böyle böyle sormuştum diyor. Evet şehit olursun ama borç müstesnadır diyor. Az önce Cebrail geldi bana söyledi diyor. Az önce Cebrail geldi bana söyledi diyor. Aleyhisselatü Vesselam'ı sürekli Cebrail ne yapıyor? Takip ediyor. Eksik bir şey varsa Allah Azze ve Celle'nin emriyle onu ne yapıyor? Hemen destekliyor.
Bu da yok Kur'an-ı Kerim'de. Bunu da Cebrail getiriyor. Kur'an'ı da Cebrail getiriyor. Daha o kadar çok delili var ki bunun kardeşim. Vallahi mutlu. Bu hususta eğer bir kitap yazılmaya kalksa sayfalarca alır. Ama art niyetli insanlar sünneti vahiy olarak kabul etmiyorlar. Biz sağlam duracağız.